Kıyametin habercisi Nemesis. Güneşin etrafında sıra dışı bir uzak yörüngede seyreden Sedna gezegeni bulunduğunda, onu bu yörüngeye fırlatanın ancak Güneş sisteminde görünmeyen ikinci bir yıldız, yani Nemesis'le olan çarpışması olduğu anlaşıldı. Böylece kıyamete vesile olabilecek Nemesis'in varlığı bir kez daha doğrulanmıştı. Evrende yıldızlar genelde ikili sistemler halinde bulunur. Güneşle birlikte onu dengeleyen ikinci bir yıldız olması aslında evrenin genel kuralıdır. Ancak Güneş'ten daha küçük ve sönük olan kahverengi cüce yıldız Nemesis bu özelliği nedeniyle gözlemlenemediğinden Güneş sisteminde Güneş tek yıldız olarak düşünülüyordu. Nemesis her yirmi altı bin yılda bir Güneş'e en yakın noktadan geçerken yörüngesi onu Oort bulutu denilen trilyonlarca gökyüzü cisminin bulunduğu kümenin tam içinden geçirir. Daha sonra Nemesis çekim gücüyle kuyruklu yıldızları Güneş sisteminin içine fırlatır. Yörüngeleri bozulan bu kuyruklu yıldızlardan sadece bir tanesinin bile dünyaya isabet etmesi dünyanın sonu olabilir.